Uzun ince bir yoldayım. Gidiyorum gündüz gece. Bilmiyorum ne haldayım. Gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Oy. Bilmiyorum ne haldayım, gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Oy. Dünyaya geldiğim anda yürüdüm hayli zamanda. İki kapılı bir handa gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Oy. İki kapılı bir handa gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Oy.
Yolların Kralı'na hoş geldiniz sevgili seyirciler. Uzun ince bir yoldayım, gidiyorum gündüz gece demiş Aşık Veysel, o değerli ozanımız. Programımız nasıl bir format, bunu size anlatmak istiyorum. Uzun ince gece gündüz direksiyon sallayan şoförlerimizle yollarda yarışacağız. Efendim ilk 13 bölümde 26 tane yarışmacı çeşitli illerden seçilecek. Programımıza telefonla katılacak. Biz seçtiğimiz şoförümüzü yarıştıracağız. Efendim yolların kralı olmak için yarışacak olan şoförlerimiz trafik alanında, genel kültür alanında, ilk yardım alanında yarışacaklar. Daha sonra da performansta bizlere yeteneklerini, yaptıkları yemekleri, şarkıları, türküleri, fıkraları, şiirleri, kendince yapabildikleri taklitleri bize sergileyecekler ve performanstan yüksek puan almaya çalışacaklar. Performans bölümümüzü de değerli sanatçılarımız değerlendirecek ve onlara ciddi puanlar kazandıracak. Mutlaka ve mutlaka bu yarışmaya telefonla katılın, yarışmacı olun, diğer yarışmacılarla yarışın ve büyük finale ulaşın. Evet, şimdi istiyorsanız kısaca programımız içinde neler var buna bir göz atalım, hep birlikte seyredelim.
Sanatçımız Müslüm Gürses'e şaşırtıcı benzerliğiyle dikkat çeken Yolların Babası'yla Nevşehir'den Ankara'ya uzun ama eğlenceli bir yolculuk. 30 yıllık uzun yol şoförü Yusuf Bey'den komik anılar ve şoförlük tüyoları.
Gele gele gelse gibi soğan. Vay anasını diyor lan, bizim bildiğimiz soğan kuzu olmuş diyor herif ya. <laughs> Allah Allah, aman yarabbim.
Kaptanımız Yusuf Bey'in söyleyemediği kelime ve kahkaha tufanı.
Yalnız ben performansı dilim dönmüyor diyemiyorum.
Müslüm Baba'dan Yolların Kralı'nda muhteşem bir performans ve Mehmet Ali'nin kendine kıydığı anlar.
Hep ağlattılar, et verdiler derman aratmadılar.
Diğer yarışmacımız Ali Yağcılar'ın tır dorsesindeki 5 yıldızlı mutfağı. O mutfakta pişen iki kişilik melemeni kaç davetsiz misafir yedi? Yolculuk esnasında duyulan acı fren sesi neydi?
Abi bizim sorularımız çok kolay.
Ali Kaptan'dan araç arkası literatüründen seçmeler.
Güneşin doğuşuna bir de sana hastayım. Gülü bir gün, seni her gün seveceğim.
Yarışmacılarımız trafik ve genel kültür sorularına ne cevaplar verdiler? Ve en eğlenceli kategori performans bölümünde hangi yeteneklerini sergilediler?
Şu dağlarda kar olsaydım olsaydım.
Senin en güzel yerin kahverengi gözlerin.
Biraz sonra Yolların Kralı'nda.